Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok sevilen çiftlerinden birisi olan Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntülerden ibaret bir video hazırladım arkadaşlar. Her ne kadar çoklu fotoğraflardan ibaret olsa bile fanların çok beğeneceğini düşündüm. Ve benim de kanalımda Neslihan ile Kadir sevenleri olduğundan daha fazla. Bu yüzden bu videoyu paylaşmak zorundayım. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.